Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte DT Ultra 2 akıllı saati kutudan çıkartacağız ve mobil uygulamasına bağlayacağız. Birazcık da saatimizi kurcalayacağız arkadaşlar. Bizlere neler sunabiliyor, bunlara kısa bir şekilde değiniyor olacağım. Yine bu videodan birkaç gün sonra ise bu saatin detaylı bir inceleme videosunu sizlerle paylaşıyor olacağım. Dolayısıyla o videoyu kaçırmak istemiyorsanız kanalıma şimdiden abone olmayı unutmayın diyelim. Yine tabii ki bildirimleri de açabilirsiniz. Öncelikle bu saatin öne çıkan birkaç tane özelliği var arkadaşlar. Onları sizlere aktarmak istiyorum. Saatimizde GPS bulunuyor, Wi-Fi bulunuyor. Wi-Fi'nin yanında bir de Google Play bulunuyor arkadaşlar. Yani Android bir saat olmuş. Yani saatimiz kısacası Apple Watch Ultra 2 tasarımında ve Android bir cihaz arkadaşlar. Siz bu saatin içerisine oyunlar indirebiliyorsunuz, Instagram indirebiliyorsunuz, bunları kullanabiliyorsunuz. Saat üzerinden bütün bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer bir internet bağlantınız varsa telefona hiçbir şekilde ihtiyaç kalmadan saati aynı bir telefonmuş gibi kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok öne çıkan özellikleri var arkadaşlar. Ben de bu modeli çok merak ediyorum. Yine bu saate Bluetooth kulaklık bağlayabiliyorsunuz. Bunun da haricinde çift çekirdekli güçlü bir işlemcisi bulunuyor. Bütün detaylarını dediğim gibi detaylı inceleme videosunda sizlere aktarıyor olacağım. İsterseniz siz daha fazla bekletmeyelim. Hızlı bir şekilde kutu açılışına geçelim ama kutu açılışına geçmeden önce de açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki bulunduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Telegram kanalımızda gerçekten indirime girmiş teknolojik ürünlerin paylaşımlarını yapıyoruz. Dolayısıyla siz fırsatları anında değerlendirebiliyorsunuz. Fırsatları kaçırmamış oluyorsunuz. Oraya gelmeniz sizler için faydalı olacaktır diyelim. Ve son olarak ürünü satın alma linkini de açıklama kısmına bıraktığımı söylemek istiyorum. Bunları söyledikten sonra şimdi hızlı bir şekilde kutu açılışına başlayalım. Evet, şimdi masamıza geçtik ve DT Ultra 2 akıllı saatimizi kutudan çıkartacağız. Öncelikle kutu tasarımına bakalım. Burada DT No1 firmasının bir logosunu görebiliyoruz. Hemen arkasını çevirelim arkadaşlar. Burada ise saatin bir medikal cihaz olmadığını bizlere aktarıyor ve Wear Pro uygulamasının kare kodunu görebiliyoruz. Hızlı bir şekilde şöyle açmak istiyorum. Evet, kutunun kapağını açtığımızda ise bu şekilde bir görüntü karşımıza geliyor. Burada saatimizi görebiliyoruz. Hemen hızlı bir şekilde kullanım kılavuzundan bahsedeceğim. Kullanım kılavuzu bu şekilde karşımıza geliyor. Detaylı bir şekilde saatimizin özelliklerini vesaire burada anlatmışlar. Yine onun haricinde şarj kablomuz çıkıyor. Ucuna baktığım zaman birazcık değişik olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada 4 tane pin bulunuyor. Bunların detaylarını detaylı inceleme videosunda anlatacağım. Onun haricinde toplamda 2 tane de kordonumuz çıkıyor. Bunlardan bir tanesi gri, bir tanesi siyah kordon arkadaşlar. Siyah olan kumaş, diğeri de silikon şekilde karşımıza geliyor. Şimdi bunları da kenara alabiliriz. Saatimize geldiğimiz zaman da şöyle ön tarafında bir tane jelatin var. Hemen onu sökeceğim. Jelatini söktüm arkadaşlar. Arka tarafını çeviriyorum. Burada bir tane de sensörün üzerinde jelatin var. Onu da söküyorum ve saatimiz bizleri karşılamış oluyor. Hemen tasarımına arka tarafından bakalım arkadaşlar. Burada sensörler bizleri karşılıyor. Kordon kilidini görebiliyoruz ve vidalı tasarımı görebiliyoruz. Yan tarafını çevirdiğimiz zaman burada crown tekerimizi görebiliyoruz ki hissiyatı gerçekten çok başarılı. Mikrofon yine buraya konumlandırılmış ve ikinci tuşumuzu da görebiliyoruz. Diğer tarafına baktığımız zaman hoparlörü ve üçüncü aktif çalışan tuşumuzu görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin hızlı bir şekilde saatimizi açalım. İnşallah şarjı vardır. Evet, şarjı varmış. Hello yazısı ve Wear Pro uygulamasını göstererek saatimiz açılıyor.
Evet, saat açıldı arkadaşlar. Burada öncelikle dil seçmemiz gerekiyor. Hemen Türkçeyi bulacağım. Türkçe dil desteği bulunuyor. Türkçeyi buldum. Üzerine basıyorum ve lütfen bekleyin diyor. Saati burada eşleştirmemiz için bir kare kod gösteriyor. İsterseniz bu kare kodu okutarak mobil uygulamasını telefonunuza indirebilir ve eşleşme yapabilirsiniz. Ben eşleşmeyi şimdilik atlayacağım. Daha sonrasında eşleştirmesini göstereceğim sizlere. Evet, görmüş olduğunuz üzere ekranımız açıldı. Şu anda saatimizi kullanabiliyoruz. Buradan hızlı bir şekilde saatin kadranları üzerinden de fonksiyonları kullanabileceğimizi gördük arkadaşlar. Şöyle bastığımız zaman saatin kadran rengini de değiştirebiliyoruz. Soldan sağa çekiyorum. Hava durumu açılıyor. Burada nefes egzersizi açılıyor. Farklı hızlı kartları kullanabiliyorum arkadaşlar. Yine sağdan sola çektiğim zaman da aynı şekilde hızlı kartları kullanabiliyorum. Yukarıdan aşağı indiriyorum. Bildirimler sekmesi karşımıza geliyor. Aşağıdan yukarı çektiğim zaman da orijinal Apple Watch'larda olduğu gibi böyle bir ekran karşıma geliyor. İkinci tuşuna basıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir pencere geliyor. Buradan isterseniz Android modunu açabiliyorsunuz, isterseniz kapatabiliyorsunuz. Normal bir saat gibi kullanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde burada kulaklık bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara gidebiliyorsunuz vesaire. Gerçekten çok donanımlı bir akıllı saat olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz buradan Wi-Fi'yi açıp Wi-Fi'ye da bağlanabiliyorsunuz. Hemen bakın şu an etrafımdaki ağları bulacak. Görmüş olduğunuz üzere benim kendi Wi-Fi ağımı burada buldu. Hemen onu da bir eşleştirelim arkadaşlar. Şifre istiyor bizden. Görmüş olduğunuz üzere klavye karşıma geldi. Buradan şifreyi girebiliyorum çok rahat bir şekilde. Ve görmüş olduğunuz üzere bağlantı gerçekleşti. Gerçekten Wi-Fi'ye bağlanabildi. İstersen buradan GPS'de açabiliyorum arkadaşlar. Konumumu kullanabiliyorum. Bu şekilde spor kayıtları yaparken daha iyi bir şekilde spor kaydı alabiliyorum. Gerçekten bu özelliklerle dolu dolu bir saat olmuş arkadaşlar. Detaylı inceleme videosunu zaten sizlerle paylaşacağım. Orada bütün detaylarına kadar iniyor olacağız. Hemen şöyle crown tekerimize bir kere bastığımız zaman da menü stilleri karşımıza geliyor. Burada tarayıcıya girebiliyorum, Play Store'a girebiliyorum, uygulamalar indirebiliyorum demek ki. Gerçekten çok değişik, şu ana kadar çıkmış en donanımlı akıllı saat olduğunu söyleyebilirim Ultra modelleri arasında. Şöyle iki kere tıkladığım zaman da görmüş olduğunuz üzere arka plandaki uygulamaları silebiliyorum. Şimdi gelin bir de mobil uygulamamızı bağlayalım saatimize, bakalım nasıl bağlanıyor. Bu uygulamamız Wear Pro uygulaması. Buraya bir giriş yapalım öncelikle. Cihaz kısmına geldim. Buradan arama ekleye basıyorum. DT Ultra 2'yi buldu. Hemen ona bağlan diyoruz. Eşleşme isteği geldi. Eşle diyorum. Aşağıdan da bitir diyorum. Bildirimlerimi alsın mı? Evet, izin veriyorum arkadaşlar ve bu şekilde bağlantı kurmuş oluyorum. İstersen buradan bildirimleri vesaire açabilirim. Hemen şöyle aşağı ineceğim. Arama hatırlatması, SMS hatırlatması ve uygulama bildirimlerini açmam gerekiyor ki bunları açtığım zaman saat üzerinden bildirimlerimi görüntüleyebileyim arkadaşlar. Saatin mobil uygulama bağlantısı da bu şekilde karşımıza geliyor. Gerçekten çok donanımlı bir akıllı saat olmuş. Wi-Fi'yi bulunuyor, GPS'i bulunuyor, kulaklık bağlayabiliyorsunuz. Bunların bütün detaylarına detaylı inceleme videosunda değiniyor olacağım. Şimdi isterseniz videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber DT Ultra 2 akıllı saati kutudan çıkarttık ve mobil uygulamasıyla bağlantısını gerçekleştirmiş olduk. Saat gerçekten çok donanımlı bir akıllı saat arkadaşlar ve zaten kutu açılış videosuna göre bu videonun süresi birazcık daha uzun oldu. Dediğim gibi bu Videodan birkaç gün sonra da bu saatin detaylı bir incelemesini paylaşacağım sizlerle. Eğer o videoyu kaçırmak istemiyorsanız şimdiden kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu video sizler için faydalı olursa da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz detaylı incelemesini beklemek istemeden hemen satın almak istiyorsanız da açıklama kısmına satın alma linkini bırakıyor olacağım. Oradan güvenli bir şekilde satın alım gerçekleştirebileceksiniz. Yani bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Detaylı inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Know me, call me. I will be restless. Somehow they.